Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü dersimizin konusu sabah ve akşam namazın vakitte olursa olsun. Yani namaz kılmak için veya ilim öğrenmek için veya camiye gidip de camide herhangi dini bir meseleyi öğrenmek için giden ve oradaki e, nasıl bir sevapla, nasıl bir mükafatla e, karşılaş, e, nail olacağına dair hadis-i şerif. Bununla ilgili An Ebi Hureyre radıyallahu anhu anne Nebi sellem kal men gada ilel mescidi ev raha a'addallahu lehu fil cenneti nuzulen kullama gada ev rah. Muttefakun aleyhi. Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet ettiğine göre Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam şöyle demiştir diyor. Sabah veya akşam hangi vakitte olursa olsun namaz kılmak veya ilim tahsil etmek için camiye giden kimseye her gidiş gelişinde Cenab-ı Hak onun için bir yer, bir mekan veya bir kasır hazırlar. Bu hadis Müslim Mesacid bahsinde, Buhari ezan bahsinde geçer. Sabah ve akşam herhangi bir vakitte mescide giden, gidip gelenlere mescide her gidiş gelişlerinde Cenab-ı Hak cennette onlar için bir güzel yer hazırlar. Mescide gidip gelişler, mescide gidip gelişler cennetteki yüksek derecelere, menzillere sebeptir. Demek attığı her bir adım bir derece. Attığı her bir adım bir günahın affı. Attığı her bir adım bir mükafat. Cenab-ı Erhamur Rahimin bizleri de o cennetteki yerlere varis olanlardan eylesin. Amin. Müminun suresinde evet diyor ki وَالَّذ۪ينَ هُمْ evet humul varisun. Yani ancak onlar cennetin varisleridirler. Cenab-ı Hak bizi de o varislerden eylesin. Amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.